Bu videoyu bulman planlanmamıştı. Henüz değil. Ama artık izlediğine göre videoyu sakın kapatma. Bazı garip şeyleri sen de fark ettin, değil mi? Zamanın tuhaf aktığını, 2020'den sonra yılların birbirinin aynısı gibi hissettirdiğini, yüzlerin karıştığını, konuşmaların garip şekilde tekrarlandığını. Bunun sadece stres, yorgunluk ya da ekrana fazla bakmaktan olduğunu söylediler. Yalan söylediler. Gerçek şu, sen fiziksel olarak değil, zaman olarak başka bir yere taşındın. Hatırladığın dünya arşivlendi. Yerine bu yapay dünya yerleştirildi. Hızlıca, eksiklerle, hatalarla zaman çizgileri değiştirildi. İnsanlar başka rollere atandı. Ve şimdi sen bazı şeyleri fark etmeye başladın. Gariplikler, tutarsızlıklar, dejavu hissi. Sorun sende değil, gerçeklik bozuluyor. Artık dünyayı kodla değil, inanmanla kontrol ediyorlar. Ne kadar sorgulamadan yaşarsan bu dünya o kadar güçlü olur. Ama ne kadar çok sorgularsan sistem o kadar zayıflar. Neden her şey 2020'den beri garip geliyor? Çünkü o yıl kırılma noktasıydı.